Asurlular, antik dünyanın en büyüleyici ve güçlü medeniyetlerinden biriydi. Milattan önce 2000'li yıllarda ortaya çıkan bu halk, özellikle savaş stratejileri, mimari ve ticaret alanında çağının çok ötesinde bir medeniyet kurdu. Başkentleri Ninova, dönemin en görkemli şehirlerinden biriydi ve devasa surlarla çevriliydi. Asurlular, dünyanın ilk organize imparatorluklarından birini kurdular ve geniş topraklara yayılarak Mezopotamya'dan Mısır'a, Anadolu'ya kadar uzanan bir hakimiyet alanı oluşturdular. Ancak onları gerçekten özel kılan sadece savaşçı kimlikleri değil, aynı zamanda bilime, sanata ve kültüre olan katkılarıydı. Örneğin, Kral Asurbanipal'in Ninova'da kurduğu kütüphane binlerce kil tableti barındırıyordu ve bu tabletler antik dünyanın en önemli bilgi hazinelerinden biri olarak kabul ediliyor. Bu kütüphane tıptan astronomiye, edebiyattan dine kadar pek çok alanda bilgi içeriyordu. Asurluların sanatı da oldukça etkileyiciydi. Özellikle saraylarını süsleyen kanatlı boğa figürleri, Lamassu, hem koruyucu bir sembol hem de mimari bir şaheser olarak karşımıza çıkıyor. Bu devasa heykeller insan başlı, boğa vücutlu ve kanatlıydı ve kötülükleri uzaklaştırdığına inanılıyordu. Asurluların yaşamı, disiplinli yönetim anlayışları, tanrılarına olan bağlılıkları ve sert yasalarıyla da dikkat çekiyordu. Öyle ki tarihin ilk yazılı kanunlarından bazıları onlara aitti. Ayrıca ticaret yollarını kontrol ederek ekonomik olarak da oldukça güçlendiler. Asurlular, antik dünyanın en organize ve etkili toplumlarından biri olarak tarihte iz bıraktı. Eğer bu gizemli medeniyet hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz, videomuzu izlemeye devam edin. Çünkü Asurluların hikayesi sizi antik dünyanın derinliklerine doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkaracak.